Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Arkadaşlar kaç yıldır, hatta kaç yıl oldu acaba? Hatta sene olmuştur. <laughs> Arkadaşlar kaç kaç senedir oy oyun oynatmıyordum. Bugün Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar adım Roblox kafası koyacaktım. Roblox kaf oldu. Ondan sonra etmeyin. Şimdi Pink Game diye. Şimdi herhangi bir sağlık beşleri. Ya nasıl hemen olabiliyor oğlum? Lan. What the fuck? Bir dakika arkadaşlar, bir sorun oldu, bekleyin geliyorum ben. Evet arkadaşlar, bir sorun oldu. Nasıl bir sorun olduysa tabii. İnşallah inşallah yine olmaz. Allah. Ah, kaydı hiç kesmek istemiyorum artık. Bugün bu hız ne lan? Lemon. Banana. Banana, bu bu banana, banana, bu banana, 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 banana. Arkadaşlar bu kısımları ben size videoyu durdurayım, herkes gelince açalım. Allah'a şükür arkadaşlar, herkes gidiyor. Çok vaktim olmadı. Hadi bakalım, inşallah aramızda bir halim var olur. Allah cezanı ya. Tamam. Arkadaşlar şu kırmızılı Pokemon taktik deneyenini savcıda. Taktik yüzde yüz katil o, ben kaçıyorum o yüzden. Kaç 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 kaç. Allah yirmi yarım korkuyorum. Anam. Ya yürü git. What the fuck? Geçmiş olsun. Kazandık arkadaşlar bu oyunu. Kazandık. Net. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yine bugün kazandık. Oh, oh, oh. Ama üç kişi katil ya. Sıkıntı işte. Lan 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 lan. Oh, oh. Lan. Oh, it's Jason mı lan bir? Arkadaşlar ben normal hepsi. Oğlum anlamıyorum işte ya. Ha bitiyor. Oha, bu katilden kurtuldular lan. Yemin ediyorum bu katilden kurtulduk. Lan Jason ne götürüyor mu? Abim kalsın. Bakalım katil olmaymış. Yani bu abuymuş lan. O Jason da gitti. Jason sen katilsin değil mi? Sen istediğin yere oğlum. O ruhlar da... Dur nerede o lan bozuntusu? Aha. Hala kendi Yapıyormuşum. Arkadaş şamdan kullanıyorum, görmüyor musunuz? İyi. Tamam, bu görevi yaptık. <laughs> İstediğimiz kadar yapalım. Aha görev görev kaç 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 kaç. Kardeş onu siz yapın, ben bunu yaparım. Yapamadım. Kardeş onu ben yaparım, merak etme sen. Bak. Koy. Arkadaşlar bunun ben taktiğini buldum. Dur. Dur şurada. Ya bu taktiğini bulamadım. Öyle bunlar. Ya lime değil işte. Ben lime desim olur mu? Lime. Keşke görseydik. Arkadaşlar adamlar ne yaptık bilmişler. <laughs> Bak hala inkar ediyor ya. La işte sensin adamı bu kadar hasta etme. Allah Allah. Total. Bitiyor hadi. Hadi bir tane katilden kurtulak bari. Ne mi dedim bu çocuklar? Kafayı bu yok ya. Bu katil de Allah senin belanı versin. Bak bir katil o da lime ya. Ya bu işte ya. Ben yapamıyorum bu görevi. Bu arada biz yapamayız. Siz yapın artık. Ben şu kart görevini yapacağım. Yapacağım lan. Lan kendisi bastı. Lime işte gerizekalı. Lime anlama kartları. Lime anlamıyor bu gerizekalılar lan lime. Değil mi? Değil mi? Anlamıyorlar ki bunları. Oğlum bana destek veren. Herkes öldü. Lime ve Vent'ten geçmiş geçmiş olsun lime lime. Oh, oh, oh. Arkadaşlar sıkılıyor musunuz? İnşallah sıkılmışsınızdır. Böyle çok kötü oldu ya. Think purple. Ne purple lan? Ay lime işte. Oyunu mu kaybedelim? Bunların beyni yok. Beyinsizler. Ha katil bir kaldı. İki kişi daha giderse kazanıyor oyunu. Geride kaldı. Bu mu katil? Bu mu katil? Lime işte biliyoruz oyunu kazan. Şimdi katil kimi öldürse oyun kazanır acaba ya? Bak. Bak ya şu şerefsiz. Ya ben yapamıyorum bu görevleri. Olsun total taksi dolduralım bari. Ya yapamadım. Olsun yaptımın görevini. Üf geri koy ya.
Yaptım. <laughs> Taktik öğreniyorsunuz işte benden lan. Ha, ha, ha. Hadi benden yere taktik öğreniyorsunuz ha. Geçiyoruz bırakıyorsun da. Lime mı diyeceğim, ne yapacağım? Eğer katil bir kişi daha öldürürse, katil iki kişi daha giderse geçmiş olsun. Lan lime anlamaktalar ya. Bunlar yemin ediyorum anlamaktalar. Oraya. Bana o on beş saniye azmış. Hadi oyunu kazanalım lan. Lan ne bileyim. Bırak değil. Lime, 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 lime.
İçin gittim. İnternetten
Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Kimse şimdi o kazandı. Ah, ah, katil bir kişi oldu sonra kazanacak. Yemin ediyorum bunlar da benim gibi olmaktan bilir. Biz basalım tuşa. Allah Allah, akıl mantık var. Gençler ya ben bu görev elim yok doğru. Hayat benim elim olur. Ha, kaybettik. Allah Allah ya. Bir de ikisinde de kafasında şey var. Adamı bu kadar hasta ettirdiniz. İşte bu bir simgesinde şimdi Allah cezanı ben böyle reklamın ya. What the fuck, herkes aynı anda girdi. Ve oyun bana devredildi. What the fuck. Arkadaşlar büyücülük yapıp hemen başlatayım mı? Oha, onlardan alın lan. Onlar parayla alınıyor. Hazır on parayla alınıyor. Ah ya ben yengeme niye yaptım? Benim yengem bu. Kafeden tek attılar gitti benim Spike'ım. Spike'ımı aldırdılar üstüne vurdu. Hadi bir kişi daha da oyunu başlatayım. Adam hasta etmeyin bu kadar. Hadi bir. <coughs> Arkadaşlar sana öyle olsun. Çünkü video bayağı uzadı. Neden ben de anlamadım. Video neden bu? Oğlum son evde de bari bir kere katil olayım Allah cezanı ya. Oldum. <laughs> Şimdi gidip üçlük yapıp bir yerlere bozalım. Bunu bozalım mesela. Şunlar yapsınlar. Adamın kinki. Dur zaten girsem. Giriyorum. Girdim. Yok. Onu ben öldürdüm. Selamünaleyküm. Oyun tekte bitti.
Yağmur çok ıslanmadan kaçalım.
Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bye.